Ünlü ve güzel sunucu Ece Erken, Buse Varol'un doğum gününü kendi sosyal medya hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Çok seviyorum çok, melek kalplim, güzel Buse'm, iyi ki varsın. O güzel evlatlarınla, Alişan'la nice mutlu sağlıklı senelerin olsun inşallah. İyi ki doğdun. Buse Varol ve Alişan hep birlikte olun inşallah. Buse Varol da Ece Erken'in bu paylaşımına canım Ecem, hep beraber olalım inşallah. Biz de seni ve Eymen'i çok seviyoruz diye yanıt verdi. Biz de kendi adımızdan Buse Varol'un doğum gününü bir daha kutluyoruz. Nice sağlıklı mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.